İnsanların gizemli bir şekilde ortadan kaybolmaya devam ettiği korku mekanları. Dünyanın bazı bölgelerinde diğerlerinden daha fazla insanın kaybolduğunu tamamen rasyonel olarak açıklamak bazen zordur. Elbette bazen bunun sadece çevreyle, yoğun ormanlarla, ıssız alanlarla ilgisi var ve bazen yanımıza kaçan sadece hayal gücümüzdür. Ancak insanların kaybolduğu bu yerler gerçekten de normal değil. İnsanların esrarengiz ve açıklanmayan kaybolmaları söz konusu olduğunda belki de en ünlü ve gizemli yer, çevresinde sayısız efsane ve söylentinin dolaştığı Bermuda Şeytan Üçgeni'dir. Kötü ününü burada meydana gelen ve nedeni çoğunlukla tam olarak açıklanmayan çeşitli gemi ve uçak felaketlerine borçludur. Aralık 1945'te 5 Amerikan bombardıman uçağı, 1918'de bir ABD Amerikan kömür gemisi, 1948 ve 1949'da 3 yolcu uçağı, 1963'te bir tanker ve diğer birçok gemi ve uçak orada kayboldu. Sonuç olarak Bermuda Şeytan Üçgeni'nin büyüsünü daha da artıran çok sayıda efsane ve hikaye ortaya çıktı. Aslında bakılırsa orada kaybedilenlerin sayısı diğer yerlere göre çok fazla değil. Kaza muhtemelen sadece fırtınalardan kaynaklandı. Ancak yüksek seviyedeki metan gazından dünyanın manyetik alanındaki anormalliklere kadar ortadan kaybolmayı açıklamaya yönelik çok sayıda girişimde bulundu. Ama hepsi yanıtsız kaldı. Bennington Üçgeni olarak adlandırılan bölge, Vermont'taki Green Mountain Ulusal Ormanı'nda bulunur ve yerel halkı ve tabii ki turistleri de her zaman korkutur. İnsanlar 1920'lerden bu yana orada defalarca gizemli bir şekilde ortadan kayboldu.
Yerli halk dört rüzgarın buluştuğu noktanın burası olduğuna inanıyor ve dokunduğu herkesi yok eden sihirli güçlere sahip bir taş var. Örneğin deneyimli bir avcı olan 74 yaşındaki Mabel Rivers bir yıl sonra 18 yaşındaki öğrencisi Paula Welden ile 1945'te orada ortadan kayboldu. 1949'da James Tedford, bir yıl sonra Paul Jepson adında 8 yaşındaki bir çocuk ve sadece 2 hafta sonra 53 yaşındaki Frida Lenga ortadan kayboldu. Cesedi şimdiye kadar bulunan tek cesetti. Fakat ölüm sebebi hiçbir zaman ortaya çıkmadı. Gözyaşı yolu olarak adlandırılan yol, Kanada'nın Britanya Kolombiya'sındadır. 70'li yıllardan bu yana çok sayıda cinayet ve kayıp olayı yaşanmış ve bu durum Gözyaşı Yolu adının doğmasına neden olmuştur. 1998 yılında Treja'da kurban ailelerin sevdiklerinin yasını tuttuğu bir anma töreni sırasında ortaya çıktı. Kurbanlar arasında özellikle yerli kadınlar yer alıyor. Açıklama olarak yoksulluk, uyuşturucu kullanımı, yaygın aile içi şiddet, geleneksel kültürden kopukluk ve koruyucu bakım ve yatılı okul sistemleri nedeniyle aile biriminin parçalanması gösterildi. Yoksulluk nedeniyle yerli topluluğun pek çok üyesi otostop çekmek zorunda kaldı ve bu da bu tür suçları teşvik etmiş olabilir. Yerli örgütler kaybolan kadınların sayısının 40'tan fazla olduğunu tahmin ediyor. Pasifik'te Tokyo'nun yaklaşık 100 kilometre güneyinde Miyake Adası yakınındaki bir bölgeye Şeytan Denizi denir. Bermuda Şeytan Üçgeni'ne benzer şekilde Şeytan Denizi de gemilerin ve uçakların gizemli koşullar altında kaybolduğu bir yer olarak kabul ediliyor. İlginç bir şekilde Şeytan Denizi ve Bermuda Şeytan Üçgeni aynı enlemde ve neredeyse zıt boylamda yer alıyor. Şeytan Denizi'nde meydana geldiği iddia edilen olaylar arasında gemilerin ve uçakların ortadan kaybolması, aynı zamanda hayalet gemilerin ve UFO'ların ortaya çıkışı yer alıyor. Havacılığın öncüsü Amelia Earhart'ın ortadan kaybolması bile Şeytan Denizi ile bağlantılıdır.
Ama yalnızca bu değil. Bir ABD Hava Kuvvetleri Boeing C-97 ve 3 Japon kargo gemisinin 1969 ile 1970 arasında orada kaybolduğu söyleniyor. Dünyanın en gizemli ve büyülü ormanlarından biri Romanya'daki Hoia Baciu'dur. Oldukça yoğun ormanlarla kaplıdır ve Giuliș şehrinin batısında yer alır. Resmi olarak orman bir dinlenme ve yürüyüş alanı olarak kabul ediliyor. Ancak korku hikayelerin hayranları arasında orman, sözde paranormal olayların ve insanların ortadan kaybolmasının sıcak noktası olarak biliniyor. Bir çoban ve 200 koyunun orada hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolduğu söyleniyor. Tıpkı 5 yıl sonra yeniden ortaya çıkan ama o döneme dair hiçbir şey hatırlamayan bir kız gibi. 1966'dan beri Meksika'nın Coahuila ve Durango eyaletlerini kapsayan bölgeye Zona del Silencio, sessizlik bölgesi adı veriliyor. Burada UFO'ların görüldüğü ve insanların iz bırakmadan ortadan kaybolduğu söyleniyor. Radyo sinyalleri duruyor. Saatler duruyor. Pusula ibreleri artık kuzeyi göstermiyor. Arabalar artık çalışmıyor. Orada hiçbir şey yolunda gitmiyor gibi görünüyor. Zona del Silencio hakkındaki efsaneyi ilginç ve kesinlikle körüklüyor. Peki ya siz bu gizemli, korkunç, ürkütücü yerlere gitmek ister miydiniz? Yani kaybolmayı göze alabilir miydiniz? Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda buluşmak umuduyla hoşça ve dostça kalın.